Kaza, Sakarya'nın Hendek ilçesinde sabah saatlerinde Anadolu Otoyolu bağlantı yolu Balsu Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre OC idaresindeki 28 AYÇ 501 plakalı şehirler arası yolcu otobüsü Ali Acet kontrolündeki 34 Y 8237 plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil bariyerlere de çarparak adeta hurdaya döndü. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan sürücü Ali Acet de Midi ve Nii isimli yolcular ekiplerce çıkarılarak ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Sürücü Ali Acet sevk edildiği Hendek Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Otomobilde bulunan diğer yaralılar Mide ve Ney'nin ise durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan kazanın ardından olay yerinden ayrılan otobüs sürücüsü OC'nin aracını güvenli bir noktaya çekerek beklediği ve jandarma ekiplerince gözaltına alındığı öğrenildi.
Kazanın olduğu mahallede esnafım. Ben çay içiyordum. Kadın yaya geçidinde yaklaştığı anda araç vurdu. Araç bayağı hızlıydı. Zaten vurma sesiyle ben kafamı çevirdim. Kadını havada gördüm. Ortalama bir 50-60 metre ileriye düştü kadın. Bayağı sert vurdu çünkü. Ben hemen koştum ilk yardım yapayım diye. Gittim baktım. Kadın hareket etmiyordu. Nabzına baktım. Nabzı atmıyordu. Dedim ambulans çağırın, hemen ambulans gelsin. O aradan çevre esnaflar da geldi, yetişti. Bir arkadaş da elektronik saat de vardı. Onunla baktı. Ben de nabız almıyorum dedi. Bıraktık. O ara işte bir 5 dakika geçmedi, ambulans geldi ama yani bu yol geniş çift şerit olduğu için araçlar bayağı hızlı geliyor. Yaya geçidini de fazla önemsemiyorlar. Halbuki önemseseler bu kaza olmayacaktı yani.